Yanaşıyor, geliyor, bakıyor sana gelince öyle bir şeyi yok ondan sonra. Sonra araba gideceği zaman ne fark ediyor? Değil, değil. Bunu bir sahiplendirdi.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben o zaman gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Şu an kıtlık yaşıyoruz. İklim değişikliği falan ciddi anlamda bizi vurdu. Çok az sayıda balık var. Hamsi yok denecek kadar az. Sezon başında bayağı boldu. Şu an yok denecek kadar az. Ee, ya bugün hamsinin satış fiyatı tezgahlarda falan iki yüz lira. Ee, o yüzden bekliyoruz. Umudumuz havaların falan biraz daha toparlayıp denizin çeşitliliğin bollaşması.
Fiyatlar nedir abi? Şu an tezgahtaki.
Bilmiyorum, az olunca fiyatlar yüksek oluyor. Bugün canlı hamsinin fiyatı iki yüz lira. Mezgit yüz yüz elli civarları arasında. İstavrit var bu ara. Boğaz'da da yine bizim Mera'da da o da yine yüz lira o bandında. Ee, yok denecek kadar az yani. Şu an ciddi anlamda denizde kıtlık yaşıyor. Ne zaman düzelir ona kesin bir şey söyleyemeyiz. Havalar, havaları bekliyoruz. Şu an birinci aydayız. Birinci ay bitiyor ve baharla kışı aynı anda yaşıyormuşuz gibi. Bu da otomatikman denizi etkiliyor. Denizde su sıcaklığı. Zaten hamsi komple Gürcü o tarafta. Soğuğa kaçtı. Yani diğer balıklarda böyle bir çeşitlilik yok. Bekliyoruz, umutluyuz yani. Evet, hamsiciler, mezgitçiler, İstanbul. Aman Tanrım.